Daha önceki videolarda CS2'nin oynanmayacak seviyede kötüleştiğini söylemiştim ve o zamandan beri doğru düzgün oynamıyorum zaten. Normalde de oyunun oynanışına odaklanan bir kanal olduğumdan, oyunun skin tarafına çok düşmediğimden, oyunun skinleriyle ilgilenen taraf için sürekli güzel güncellemeler geliyorken oynanış hala bozuk kalmaya devam ediyordu. O yüzden ben de bir süredir videosunu yapmıyordum. Oyunu oynamayı kendim sevmiyordum çünkü ve üstünde konuşacağım güzel bir konu olmadan video yapmak istemiyordum. Ama son zamanlarda CS'nin oynanış tarafında da bir hareketlilik oldu. İki tane çok büyük güncelleme geldi. Bunların birincisi ses gecikmesi abi. Yani bu CS2 illeti çıktığından beri ateş ettiğiniz merminin adama çarpma sesi hep biraz gecikmeli geliyormuş. Birisi Reddit'te bunu fark ediyor ve paylaşıyor. Bayağı popüler olduktan ve community'den toplu bir şekilde "Evet, bunu düzeltin" yani tepkisini görünce Valve seslerin çalışma mantığını değiştirdi ve artık anında gidiyor. Sesi de daha belirgin gelecek şekilde ayarlamışlar. İkinci güncellemenin tam olarak nasıl çalıştığını açıklamak biraz zor ama şöyle diyeyim. Eskiden silah biraz sektiğinden fazla hareket ediyordu. Yani mesela sprey atıp bıraktıktan sonra silahın resetlenmesini beklersiniz ya. İşte o tam düzgün çalışmıyordu. Silahın animasyonu biraz geriden geliyordu ve resetlenmesine rağmen silah hala hareket ediyordu. Bu yüzden sprey atarken falan garip bir his veriyordu oyun ve tam olarak bunu düzeltmişler. Bunun düzelmesinin sebebi de Valve değil bu arada, yine community. Bu ve bunun gibi başka oynanış iyileştirmesi güncellemelerinde en çok emeği geçen isim, bir sürü veriyle, kanıtla, testle Valve'a direkt empirik kanıtlar sunan ve bunların düzeltilmesine ön ayak olan adam Powerful Seesaw 8927 abi. Yani güçlü tahterevalli. Baba baba, kız kardeşimin adı neden Gül? Çünkü annen gülleri çok severdi oğlum. Teşekkürler baba. Sorun değil güçlü tahterevalli. Şimdi bunlar oynanış için cidden büyük güncellemeler. Kulağa çok iyi geliyorlar ama bir bakalım. Oyuna karşı olan keyifsizliğimi üstümden alabilecek mi? Oynarken cidden iyi hissettirecek mi yani? Kendim de girip denemem lazımdı. O yüzden bir süre oynayıp bakacağım. Keyifle oynayabilecek miyim? Hem majör de yaklaşıyor. Pick'emlerimi de yaparım diye. Oyunu tekrar indirdim ve oynamaya başladım. Birinci gün. İlk gün Faceit'e girdiğimde elime <laughs> verdiler abi. Yani 2 ay oynamayınca bir anda level 10 girince biraz ağır geldiler yani. Ve oyunlarımın çoğu tam olarak şöyle ölüp oyunu suçlamakla geçti. Hatta bir round normal oynayabilince tanımadığım takım arkadaşlarım "O helal lan, adam vurdun" diye dalga geçtiler yani. <laughs> Bakın, bu ekrandaki pozisyon kötü abi. Bunu yapmıyoruz artık. Bu CSGO'daki kadar güzel değil ve pinginiz 10-20 falan değilse asla bu şekilde tutarak adam vurulmuyor. Ben de dahil çoğumuz oyun bozuk deyip bırakmayı seçtik oyunu bunun yüzünden. Sadece kasa almak için haftada bir girmeye başladık falan ama ben biraz daha ilerlemeyi seçtim. Bu CS dehlizlerinde biraz daha derinlere inecek ve CS'nin anlamını bulacaktım. Dördüncü gün. Aralardaki günler ya hiç oynamadım ya da bir maç atıp çıktım. Oyun ilk günkü gazımla bile tekrar içine çekememişti sanki beni yani. Hayatımda uzun zamandır olan ve alıştığım CS oynuyor olma sabiti kırılıyordu ve CS oynamak istememe elim kaşınmasına rağmen oyunun durumu yüzünden oynayamıyor olmak üzücüydü açıkçası. Ve beni oyuna bağlayan bir şey kalmamıştı. Sonra güçlü tahterevalliyi düşündüm. O adam oyunu düzeltmeye çalışırken oyun daha kötü durumdaydı. Ama pes etmedi.
Oyunun bozukluğunu kanıtladı ve düzelttirdi. Şu an benim yerimde güçlü tahterevalli olsaydı ne yapardı diye düşündüm ve dedim ki tamam. Klip alma uygulaması indireceğim ve oyunun bozuk olduğunu hissettiğim her anı klip alacağım. Bu şekilde belki de yeterli kanıt toplayıp onları güçlü tahterevalliye gönderebilirdim. Onun için yeterli olabilirdim. <clears throat> Neyse. Kendime böyle bir amaç edinince tekrar CS oynama isteğim doğdu ve bu sefer oyunun bozukluğunu tam olarak görmek istiyordum. Yüzümü döndüm, onu bekliyordum yani. Ama oyun açıkçası bu ses ve sprey güncellemelerinden sonra ateş etme hissiyatı açısından bayağı bir düzelmiş ve beklediğim kadar çok başka sorunlarla da karşılaşmadım. Ama bugün olan en önemli şey, biraz oynayıp sonra kliplerimi izledikten sonra aslında çoğu zaman benim cidden kaçırdığımı fark ettim. Yani o anın hararetiyle ekranda gördüğümüz, hissettiğimiz şey ile uzaktan izlerken ki gördüğümüz aynı olmuyormuş. Acayip fazla pozisyonlama, timing hatası yapıyorum. Eğimimi düşündüğüm kadar iyi götüremiyorum falan hani.
Short, short herhalde.
Öl artık. Adama 50 tane headshot attım yani. Ama ki bu büyük bir ama, bazen de cidden oyun bozuk olduğundan gitmiyor her şeyi doğru yapmış olmama rağmen yani. Şimdi bu zaten sorunun kendisi. Oyun tutarlı değil, isabetli değil. O yüzden senin hatan mıydı, oyunun hatası mıydı o an bazen anlamak imkansız oluyor ve kafada bu çatışmanın olması oyuna uzun vadede iyi yansımıyor. Çalışması gereken şeyler çalışmadığı için oyun tarzını değiştiriyorsun falan mesela. Bu kesinlikle çok kötü ama bence çoğu kişinin farkında olması gereken asıl detay, kendim de yeni fark ettim ki bazen %100 vurdum gibi hissetsek bile hata çoğu zaman bizde olabiliyor. Ve sürekli oyunu suçlayarak oynamak yerine birazcık sorumluluk alarak eskisi gibi ciddiye alarak oynamayı denedim. Ve güzel sonuçlandı <laughs> yani. O yüzden tavsiyem siz de böyle bir klip uygulaması indirip deneyin. Kendi hatanızı görürsünüz veya oyunun bozukluğuna dair daha çok kanıtımız birikmiş olur. 6. gün. Bugün bir arkadaşım beni öylesine oynamak için bir turnuvaya davet etti. Ben de geçen 6 günün 2-3 gününde falan CS oynadığım için okey bir deneyelim dedim. İlk maçta karşımıza gelen 5-10 level takıma karşı bizim takımdaki tek 10 level bendim. Son birkaç gündür kötü performans gösterdiğim için hala 10 level performansında oynayamıyorum galiba. Düşmem lazım, sonra alışarak geri çıkarım belki falan diye kendimden şüphe etmeye düşmüştüm. Ve bu karşımızdakilerden <laughs> muhtemelen büyük dayak yiyecektik ve bu fikir benim aklıma çivilenecekti. Ve açıkçası o kadar kötü gitmedi. Sunucudaki kill'i en yüksek ve ADR'ı ikinci en yüksek oyuncu bendim ve 10 level'a yetişememekle ilgili önceki şüphelerimi sona erdirdi diyebilirim. 7. gün. Yeni bulunmuş bir özgüven ve iyi oynayabilirim gazıyla xplay gibi sunucularda biraz DM ve retake oynadım. Oyunun silah mekaniğine alışmanın en iyi yolu retake gibi bir modda sürekli savaşmaktır diye düşünüyorum. Bayağı bir saatimi burada harcadıktan sonra girdiğim oyunlarda bayağı iyi oynadım.
Bu arada retake demişken Elige'in, Nitro'nun ve birçok pro oyuncunun retake attığını gördüğüm xplay sitesi şu anda kendi sitesi üzerinden bir pick'em etkinliği düzenliyor. Ve bana sorarsanız oyunun içindekinden daha iyi, çünkü oyunun içinden pick'em yapmak için 10 dolar harcamanız gerekiyorken burada bedavaya tahmin yapıp ödüller alabiliyorsunuz. Ayrıca skoruna kadar doğru tahmin edebiliyorsunuz ve en çok doğru tahmine sahip 100 kişiye ödüller veriyorlar. İlk 100'e giremeseniz bile her doğru tahmininizden X-Coin alıyorsunuz ve bunları sitenin marketinden skin almak için kullanabiliyorsunuz. Xplay'in sunucularında aim çalışmak, bu pick'emlere erişmek ve ödül kazanma şansı elde etmek için açıklamadaki linkimden siteye kayıt olup başka hiçbir şey gerekmeden bedavaya pick'em yapabilirsiniz. 9. gün. Bu aralar CS açlığımı kapatmak için PUBG oynuyorum. O yüzden CS oynama sıklığım biraz azaldı. Ama oynadığımda keyif alıyorum ve oyunun bozuk bazı taraflarının üstesinden gelme işini daha iyi yapabiliyorum. Ve oyuna alıştığımdan mıdır bilmiyorum ama o kadar sinirlenmiyorum artık <laughs> CS'ye de. Olan şeyler o kadar etkilemiyor yani. Ayrıca genel olarak en azından birden yüksek KD oynayabilmeye başladım. Ki son bir ayda bu 0.60 falandı. Yani oyunun bu haline alışınca normal oynayabilmeye başladım. 12. gün. Oyunu oynamak hala yumurta kırıklarının etrafından geçmeye çalışmak gibi hissettirdiğinden yine birkaç gün CS'ye girmedim. Şu anda da bu cümleleri konuşuyorken 12. gündeyiz. Bu videoyu yapmaya başlamadan önce son bir oyun daha oynayayım dedim ve yine çok berbat geçmedi ama güzel de hissettirmedi. CS2 çıktığından beri bozuk bir oyun ve şu an özellikle son güncellemelerle biraz düzelmiş midir, dönülür mü sorusunun cevabını aradığım bu süreçte 2 haftaya yakın süre düzenli CS oynadım ve 2025'te CS2 oynanır mı sorusunun cevabı bence şu. Hani oyunu eğlencesine oynayan biriyseniz şu an CS'ye haftada bir kez girip drop alıp çıkmak size bir hafta yetecek bir CS dozu sağlayacaktır bence. Fazlasını <laughs> önermiyorum, oyundan soğutabilir şu an çünkü cidden oyun bozuk. Koşan adamlar vurulmuyor ve herkes koşarak vuruyor. Ama kendi ekranlarında duruyorlar falan. O açıdan berbat bir halde. Buna drop düşene kadar katlanırım ve sadece eğlenmek için oynayan herkese de tavsiyem budur. Eğer bu oynanış konusunda bir iyileştirme yapılırsa direkt videosunu yaparım. 30 gün boyunca her gün Faceit oynadım falan gibi bir video görmek isterseniz lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu oyunun bu haline alışma deneyinin böyle daha uzun vadelisini de yapmak istiyorum. Like at.